Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni oyunum Flappy Bird New Version oyunu arkadaşlar. Bunu nasıl oynayacağınızdan bahsedeceğim. Hatta şöyle oklarla da çizelim. Bu oyun nasıl oynanır onu göstereceğim. Bu arada öncelikle şundan bahsedeyim. Bu oyun sadece Google Play ve Steam üzerinde yayınlanacak. Öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar Google Play'de paralı olarak ama Steam'de parasız. Şimdi nasıl oynandığına geçelim. Şu anda oyunun bittiği menüsündeyim, yoksa zaten oynayamayacaktım. Hem başlat hem oyna. Şöyle, bu daha zor çünkü Flappy Bird'ün etrafında kare var. O karede bir yere değerse gördüğünüz gibi oyun biter. O yüzden ekstra zor. Şöyle bir tur göstereyim. Bir de yukarıda puanınız var. Ben önce de oynadığım için. Ve çok az dakika var. Şimdi video kendi kapatıyor da bazen. Neyse, böyle oyunumuz. Bay bay.